Arkadaşlar sucunun arabasını görüyor musunuz? Ön cam yok.
Abi.
Buyur abi.
Sağa çek bekle. Numune alıyorlar bekle.
Tamam. Tamam abi. Şu şey var. Tanker geçsin de öyle geçeyim değil mi? Tanker var ya, tanker, su tankeri. O geçsin ondan sonra. Bekleyeyim değil mi orada?
Bir yere çek bekle.
Tamam. Arkadaşlar laboratuvar numune alıyor. Biraz bekleyeceğiz. Şu tanker çıksın da oraya gireceğiz. Başımın tacı, zeytin yiyor arkadaşlar karga. Abi şöyle. Çoluk çocuğa yemek vermeyin düşürüyor. Ha, ortak geldi. Aha kaptı vallahi. Kaptı gitti. Bu da benim gibi salak herhalde. Hiçbir şey demedi. Ha. Bunda farklıymış ya. Bunda da varmış. Tamam pardon. Yoksa vermez vallahi, kavga eder.
Niye böyle bir şey yaptın?
Arkadaşlar burada kaza olmuş. O feci. Feci dediğim arabalar için yani. Tırların sağ tarafından girmeyelim arkadaşlar. Tırların sağ tarafından girmeyelim. Arkadaşlar şehir içinde özellikle durup uyarıyorum yani geçen olursa. Baktım tır var abi, yaklaşma yanına ya. Önünden falan geçeyim asla zaten de. Yaklaşma yani, kendi çocuklarıma da aynısını söylüyorum. Bırak tır gitsin ya, gitsin ondan sonra. Ondan sonra yoluna devam et. Aman yani. Tehlikeli aletler yani, tehlikeli araç. İnsanlar için değmez arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış anlamayın yani, biz de arkadaşlar ben de mesela aynaya bakıyorum. Hani araç kazası falan tabii ki olmasın ama aynaya bakıyorum. Yürüyorum yine de korkuyorum yani. Hani görmezsin, şu olur bu olur yani, ne bileyim sen korkuyor insan yani, bu çok sıkıntı arkadaşlar tır için. Vallahi zaten geri geri kolay kolay gitmem de bazen bakıyorum arkaya boş, geri geri geliyorum yine korkuyorum yani. Ben gittikten sonra gelir şu olur bu olur, bir yanılgı olur. Onun için hiç gereği yok yani. Arkadaşlar döküme geldik. Bir tane 55 litre aldım arkadaşlar. 41.700 tonajımız. Döküm parası da 1219. 1219 lira tuttu yani bu döküm. Tonunu da söyleyeyim. Tekrar 41 27.200 yani. Parayı düşün. Arkadaşlar döktüğümüz malzemeleri bu şekilde dozerler aşağı atıyor. Hadi yavrum. Takır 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 takır.
Bu şekilde döküme giriş yapıyorlar arkadaşlar. Tırlar. Ben de kestirmeden geliverdim yani. O tarafa dolaşmadım. Kestirmeden geldim ama şu taşlara bak ya. Lastik düşmanı lastik. Lan burada lastik mi dayanır? Arkadaşlar arabada bugün bir hafiflik var, bir güzellik var maşallah maşallah. Mehmet abi bize yol verdi arkadaşlar. Mehmet abi tanıyorum, iyi bir abimiz. Bize yol verdi. Kendisine teşekkür ederim. Kendisine teşekkürler ederim. Arkadaşlar burada trafik var. Bu trafiği atlatmak için şimdi bu yandan gideceğiz. Bu yandan gideceğiz. Trafiği atlatacağız arkadaşlar. Keşke orada bir araba belirleseydik. Burada belirleyelim abi. Şimdi mesela burada belirgin olan şu mavi kamyonet var. Şu mavi kamyonet. Şimdi biz gideceğiz. İleriden dolaşacağız, geleceğiz. Bakalım o araba çıkmış olacak mı? Gaza da basmıyorum arkadaşlar. Normal şekilde yoluma devam ediyorum. Buralar serbest. Arkadaşlar arabanın canını okuyan zaten dur kalk dur kalk. Debriyaja bas, bırak, debriyaja bas, bırak. Arabanın canına okuyan bu. Bakın yolları ezberlemişim arkadaşlar. Burada araba bir zıplıyor, yavaşlıyorum. Hop. Buradan dolaştım. Buradan köprünün altından geldim.
Değer mi hiç? Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle. Bu bir rüya. Bak arkadaşlar yani adam geldi, tam oraya girdi. Allah seni. Ya bir kaza olsa daha halen gidiyor bak. Bir şeyler yapıyor ya kendi kendine daha halen. Halen tek o var sanki trafikte bak. Bir şey olsa var ya, o acele ettiği zaman bir saat burada rapor tutarsın yani. Bak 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 neler yapıyor, gördün mü? Biz geldik abi. Şimdi o yola çıktık. Bakıyorum o araba yok. O araba gitmiş. O araba gitmiş ama biz zaman kazandık arkadaşlar yani. Arkadaşlar o araba gitmiş ama yani bu araba bayağı bir ilerideydi yani biz takip etmemiz gereken gerideki bir arabayı seçmemiz lazım. Yani zaman kazandık. O araba çıkmak üzereydi zaten, ben onu bile geçeriz demiştim. Durum bu arkadaşlar. Arkadaşlar geri yanaşamadı. Araba geri geri gelmedi. Operatör çekti. Sonra kısa bir sürtüşme yaşadılar. Operatör diyor ki biraz daha bu tarafa niye gelmiyorsun?
Diyor. Biz de 2 numaraya yanaştık arkadaşlar. Arkadaşlar yıkanmış almak istersen var yani. Ben sıkıntı olabileceğini düşündüm. 2 numara boşken almayayım dedim yani. Yıkanmış orada dolu. Kepçe hemen yüklüyor arkadaşlar. 2 dakika bekleyeyim. Hem bir de dorseyi de mahvediyor arkadaşlar. Su var. Sulu ya, yıkanmış adı üstünde. Dorseyi çürütüyor. 2 dakika bekleyelim, mıcır alalım. Bizim malzeme de başladı arkadaşlar. Silo başladı dökmeye. 2 dakika içinde çıkarız.
Arkadaşlar buranın fiyatı kilo 49 TL. Yani yerine göre şimdi ben Zeytinburnu'na gideceğim arkadaşlar. 49 TL Zeytinburnu. Fiyatlar değişiyor yani yerine göre. Bu araçlar arkadaşlar burada santral içinde çalışıyor. Ocak içinde çalışıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah burada bir kişi oturmuyordur ha. İnsanın zoruna gidiyor ya. Bir kişi oturur mu burada? Evet arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var. Ne olmuş? Abo. Yine kaza. Nasıl olmuş ya otobanda? Hayret.